Dediler ki Rabbimiz azaptan payımıza düşeni hesap günü gelmeden hemen ver. Selamlar 40ip kanalının kıymetli takipçileri. İlk bölüm incelememin sonunda eğer dizi üzerine koyarak temposunu arttırarak ilerlerse yeni bir efsanenin doğuşuna hep birlikte tanıklık ederiz demiştim. Arkadaşlar adamlar üstüne kaçak kat çıkmış resmen. Yani ikinci bölüm o kadar iyiydi ki diziye dair tüm şüphelerimi silip süpürdü bir anda. Defalarca ağzım açık kaldı, defalarca şaşkına döndüm ve hayran kaldım izlerken. Ya biz kötü dizilere o kadar alıştık ki bu dizi bana ziyadesiyle iyi geliyor ya da hakikaten de Dune Prophecy harika bir dizi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ki kuvvetle muhtemel ikincisi. İncelemeye geçmeden önce sizlerden tek ricam videoyu beğenip kanala abone olmanız. Çünkü bu kanalda böylesine niş konularda içerik üretebilmeye devam edebilmem ve dizinin her bölümü içinde ayrı ayrı inceleme videoları çekebilmem için birkaç saniyenizi ayırarak bana destek olabilirsiniz. Bu videonun Dune kitaplarına dair çok ciddi spoiler içereceğini de belirteyim. Ve hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım. Ben 40ip'te oynayan Cambaz, iyi seyirler. Öncelikle yeni bölümde ilk bölümden farklı olarak harika bir intro karşılıyor bizleri. Game of Thrones'un o akıllara kazınan introsu kadar iyi olmasa da HBO dizilerinin kendilerine özgü kaliteli introlarından birini daha izlemiş olduk. Yine tonlarca gönderme, sembol ve referans ile tek başına bir video konusu olabilecek potansiyele sahip bu intro. Gemide fragman analizinde de bahsettiğimiz kadın suk doktoru Nazir'i görüyoruz. Bene Gesserit videomda da suklardan ve kurucuları Mohandas Suk'tan kısaca bahsetmiştim ama yeri gelmişken detaylı olarak hatırlatmakta fayda var. Omnius vebası Rosak gezegeninin özgün florasından ötürü mutasyona uğrayınca insanlık çaresiz kalıyor. Bu esnada Butlerian cihadı sırasında nice canları kurtarmış olan cerrah Rajit Suk'un torunu Mohandas Suk ve Bene Gesserit'in kurucusu Raquella, Rosak'a gelerek evrimleşmiş virüse bir çare bulmak maksadıyla birlikte çalışıyor. Raquella, Mistbornlar diye anılan sahirelerin ormanlara terk ettikleri sakat çocuklardan oluşan bir topluluk ile iletişim kurup onlardan Rosak gezegenine özgü obruk suyunu temin ediyor. Tisia Kenva'dan da ilerleyen sahnelerde de göreceğimiz Rosak zehrini alarak bir sentez oluşturuyor ve Rosak salgınını bu sayede durdurmayı başarıyor. Yani Bene Gesserit'in temellerini oluşturan tüm o kimyasal ve genetik araştırmalar aslında Raquella'nın mesleki geçmişine de dayanmakta. Raquella'nın rahiban olmadan önce bir genetik ve tıp uzmanı olduğunu unutmamak gerek. Bu olaydan sonra Raquella sahirelerle birlikte kalıp Bene Gesserit'in, Mohandas Suk ise oradan ayrılıp Suk Doktor Okulu'nun temellerini atıyor ve Suk doktorları bilhassa da büyük hanedanlara hizmette bulunmak için imparatorluğun dört bir köşesine yayılıyor. Suk doktorlarını alınlarındaki elmas dövmelerinden ve uzun saçlarına taktıkları gümüş halkalardan tanıyabilmekteyiz. Suk doktorlarının öldürmeye, zarar vermeye karşı koşullandırıldığını da unutmayalım. Filmlerdeki Yueh Wellington ise bir istisna. Yueh, Dük Leto'nun kaleminin kırıldığını ve kurtuluş için çok geç olduğunu zaten biliyordu ve hem Paul ve Jessica'yı hem de karısı Vanna'yı baronun elinden kurtarabilmek için koşullandırmasına karşı geldi ki dediğim gibi bu inanılmaz istisnai bir durum. Suk doktorları koşullandırmalarına, ölümüne bağlılardır normalde. Doktor Nazir yanmış Kaşa'nın cesedini incelerken burada eğitim aldığımdan beri çok zaman geçti diyor ve şu önemli cümleyi ekliyor. Ama her şeyden önce bir rahibeyim. Yani aslında Suk doktorumuz da bir Bene Gesserit ve yalnızca Suk okulu da değil, Bene Gesserit'in her yerde bilinen medeniyetin hemen her deliğinde ajanları var arkadaşlar. Öyle bir ağ ki bu, imparatorluğun her köşesine erişebiliyorlar. Zaten yüzlerini örttükleri ve bir örümcek ağını andıran peçe de bu ilişki ağının bir temsili aslında. Dune evreninde hiçbir nesne, hiçbir sembol boşuna değildir arkadaşlar. Hemen her şeyin, her kavramın altında derin bir mana mevcut. Yani en azından kitaplarda öyle diyelim. Filmlere de bunu mümkün olduğunca yansıtabildiler ve umarım dizi de benzer bir özveriyle devam ederek bu evreni hak ettiği yere taşımaya yardımcı olur. Valya Tula'ya Richesi çocuğunun da aynı şekilde yandığını söylüyor ve bunun Rahibe Ana'nın söylediği yakıcı gerçeklik olabileceğini belirtiyor. Ardından Layla'nın sınanması ve atalarıyla bağlantı kurması gerektiği üzerine tartışıyorlar. Buradaki tek sorun bu testin Spice Agony adıyla anılması, yani baharat ıstırabı. Baharat ıstırabı çok sonraları baharat özüyle yapılmaya başlandıktan sonra bu ismi alıyor. Ama bu da görmezden gelinebilecek düzeyde ufak bir hata. Tula her ne kadar bir Harkonnen da olsa Çin'deki canavarı zapt edebilmiş gibi ve kendi kızı gibi yetiştirdiği Layla'nın henüz buna hazır olmadığını belirtiyor. Çünkü bu oldukça zor bir süreç. Dune filmlerinde gördüğümüz baharat ıstırabının daha ilkel ve çok daha zor bir şekli. Layla, Rosak zehri adı verilen bir zehirle sınanıp atalarının anılarına erişebilir ancak en ufak bir dikkat dağınıklığı binlerce atanın sesinin kişinin zihninin içinde durmaksızın yankılanmasına ve onu ele geçirip kontrol etmesine neden olur. Yine ileride Bene Gesserit'lerin tabiriyle onun bir hilkat garibesine dönüşmesine vesile olur. Tıpkı henüz bir fetüs iken bilinci açılan ve 10.000 yaşında yetişkin bir kadın olarak dünyaya gelen, ardından da dedesi Baron Harkonnen tarafından ele geçirilen Alia Atreides gibi. Ama Valya ısrarcı çünkü daha önce böyle bir güç görmediklerini, bununla başa çıkamayacaklarını, atalara ve bilhassa da baş rahibe anaya danışmaları gerektiğini düşünüyor. Buradan da Layla'nın da bir Atreides olduğunu ve Dorothea'nın Raquella'nın soyundan geldiğini anlıyoruz. Ama Tula asıl tehlikenin de farkında. İlk bölümde genç Valya'nın sesi kullanarak Dorothea'yı öldürdüğünü izlemiştik. Eğer Layla testi geçer ve atalarının anılarına erişirse Dorothea'nın sesine de erişecek ve onu aslında kimin öldürdüğünü öğrenecek. Fakat Valya gözü tamamen karartmış ve ne olursa olsun bu riski almak istiyor. İmparatoriçe Natalia, ki kendisi hayli yobaz birisi, suçu direkt oyuncak makineye atıyor tabii ama Dük bunu haliyle saçma buluyor. Ve Desmond ise doğrudan çocuğu yaktığını itiraf ediyor. Böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Üstüne üstlük imparator isterse bunu bir daha yapabileceğini söylüyor. Şimdi işler değişti arkadaşlar. Açıkçası ben bunun birkaç bölümde çözülecek bir gizem olmasını düşünüyordum ama Desmond pat diye itiraf etti bunu. Fakat Haviko bunun bir delilik olduğunu düşünüp Desmond'ı tutuklatıyor.
Fakat Desmond çok rahat ve bu tutukluluğun uzun sürmeyeceğinin farkında. Şu süspansörlü cezaevi sahnesi muhteşemdi bence. Filmlerde de beni çok etkileyen birkaç süspansör sahnesi vardı. İlki tabii ki Baron'un My Arrakis sahnesindeki yükselişi. İkincisi Sardaukarların çöle süspansörle inişi ve son olarak da Harkonnen'ların ikinci filmdeki dağ yükselişi. Bu üç sahne hakikaten de muazzamdı ama dizideki süspansör sahnesi de oldukça hoşuma gitti. Yer çekimini manipüle eden bu teknolojinin de yine Holtzman icadı olduğunu belirtip devam edelim. Resmen bu evrenin Tesla'sı bu adam. Gereksiz derecede uzun bir seks sahnesinin ardından Dük'ün kızı Arrakis'in ve baharatın öneminden, tüm bu sarayların ve orduların önemsiz olduğundan, hepsinin sembolik ve formaliteden ibaret olduğundan, tek önemli şeyin Arrakis olduğundan bahsediyor. Bu kız salak gibi görünüyor başlarda ama aslında kafası bayağı iyi çalışıyormuş ve çenesi düşük prensin ağzından birkaç istihbarat almayı başarabiliyor. Bu teknik aslında Bene Gesserit'in yöntemi arkadaşlar. Bu da Richesi'lerin kızının da aslında bir Bene Gesserit rahibesi olma ihtimalini akıllara getiriyor. Bu esnada rahibe Tula Rosak zehrini hazırlıyor ve onun da atalarının Tula'nın zihnine fısıldadığını duyabiliyoruz. Ya bu Layla çok tatlı, çok masum bir kız. Nasıl kıyacaksınız bu kızcağızı çok merak ediyorum. Valia'yı bir Heightliner'la Salusa Secundus yörüngesine girerken görüyoruz. Heightliner'lar düşünebilen makineler yok edildikten sonra uzay seyahatlerinde kullanılmak üzere Lonca seyri sefercileri tarafından yönetilen ve çevrelerindeki mekanı katlayıp uzayda bir nevi zıplama gerçekleştirerek istenilen noktalara erişilmesi için tasarlanan seyahat araçlarıdır. Evet, bu da tahmin edebileceğiniz üzere Holtzman efektiyle çalışıyor. Gemi tasarımları gerçekten de takdire şayan. Keza Dune filmlerinde de benzer konseptler görmüştük. Oldukça minimalist ve gösterişten uzak. Frank Herbert'ın o hem karanlık hem de teknolojik olan Grimdark dediğimiz fütüristik sentezini uzay gemileri gibi teknolojik aletlere iyi yansıtmışlar. Valya tam olaylar kızışacakken saraya geliyor. Rahibe anaların yine kendi aralarında gizlice iletişim kurduğunu ve Dük Ferdinand'ı manipüle ettiğini görüyoruz. Bene Gesserit asli vazifesini yerine getirmeye devam ediyor. Yani sürülere çobanlık etmeye. Valya ise Desmond'ı bizzat kendisinin sorgulayacağını söylüyor. Prenses Ynez'in oyunculuğu ilk bölümde de gözüme batmıştı. Fakat bu bölümde yanlış oyuncu seçimi olduğuna emin oldum. Şu genç rahibelerden herhangi birisi bile Ynez'i oynayan aktresten daha iyi rol yapıyor bence. Ama Ynez'in ömrünün çok uzun olduğunu da düşünmüyorum bir yandan da. Bekleyip göreceğiz. Ve iki harika oyuncu, dizideki en güçlü iki karakter sonunda karşı karşıya geldi. Desmond'ın Balut gezegeninden olduğunu öğreniyoruz. Balut gezegeni Lonca'dan önce 164 yılında İblis Ginjo ve tleilax köle efendileri tarafından tahrip edilip organ tarlaları yapmak için kullanılmıştı. Desmond'ın tleilax ile bir başka ilişkisi gün yüzüne çıkıyor ve yüz dansçısı olma ihtimali kuvvetleniyor. Desmond baş rahibe anaya resmen meydan okuyor. Valya onu sorgularken gözünü dahi kırpmadan korkusuzca onun gözlerinin içine bakıyor. Ve Desmond diyor ki shai hulud gözümü aldı ve sizlerin bile göremeyeceği bir görüyü hediye etti bana. Burada ne demek istiyor tam emin değiliz ama bildiğiniz gibi Bene Gesserit erkek ataların anılarına erişemiyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ama Desmond hakikaten de Bene Gesserit'in karanlıklarda gizlice ördüğü ağları gün ışığındaymışçasına görüyor ve bunu korkusuzca haykırabiliyor. Merakım ikiye katlandı artık. Bu adam ne, kim, Bu yetenekler ve cesaret nereden geliyor? Ama Valya Desmond'ın yalan söylemediğine ikna oluyor. Desmond ya hakikaten doğruyu söylüyor ya da bu yalana gerçekten de inanmış yahut birileri tarafından inandırılmış. Bana sorarsanız ben Desmond'ın tek başına hareket etmediğini ve daha büyük bir güç tarafından kontrol edildiğini, yönlendirildiğini düşünüyorum. Yalan söylememe hususuna gelecek olursak da Dune Çocukları kitabında da Paul'un kızı Ganimet kendini ikiz kardeşi Leto'nun öldüğüne inandırmış ve bunun bir yalan olduğunu kendi benliğine dahi unutturarak kendini koşullandırmıştı. Yani Dune evreninde bu mümkün bir şey aslında. Gerçeği söyletenleri yanıltmak imkansız değil. Filmlerde de gördüğümüz sessizlik konilerini görüyoruz. Valya Richese hanedanının rahibe anasına Dükü ne pahasına olursa olsun kontrol altında tutması gerektiğini söyleyip Zimia'da bağlantılarımızdan biriyle konuşmam lazım diyor. Zimia, Salusa Secundus'un ana şehri ve yine bir şahin Valak Nine'da uçuyor. Atreides'lerin gölgesini her yerde görmeye devam etmekteyiz. Atreides demişken Kairon gizlice taht odasını inceliyor ve bir sonraki sahneden onun da herkes gibi bir takım gizli işler çevirdiğini öğreniyoruz. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Her karakter ötekine çelme takıyor. İşte aradığımız uzay entrikaları, işte gerçek Dune ruhu bu arkadaşlar. Sonrasında Kairon gece kulübüne geliyor ve taht odasının planını aldığını görüyoruz. Ayrıyeten Landsraad'e karşı bir isyan tertip ediyorlar. Landsraad, Lonca'dan önce 2100 yılında kurulan bir soylular meclisi. Landsraad mensubu büyük hanedanlar belirli aralıklarla toplanıp ticaret, ittifak ve savaş görüşmeleri yapıyor. İmparatorun olası bir yoldan çıkma ihtimaline karşı da Landsraad hanedanlarının askeri gücü her daim İmparatorun askeri gücüne denk olmak zorunda. Kairon ise nedendir bilinmez kendi hanedanının da içinde bulunduğu bu oluşumu özgürlük, adalet gibi zırvalıklarla zayıflatma derdinde. Bu kısmı pek beğenmedim açıkçası. Allah'ın soylusu sıradan halk için hayatını tehlikeye atacak, kendi hanedanına dahi ihanet edecek falan filan hiç mantıklı gelmedi bana. Ve isyanda bir rahibe, Eyes of Ibad'a sahip olan ve Fremen olduğunu düşündüğüm Michaela da Bene Gesserit'miş. İşte size bahsettiğim erişim ağı bu arkadaşlar. Hangi taşı kaldırırsanız kaldırın altından bir Bene Gesserit çıkıyor. Size baktıkları zaman gözlerinizden ruhunuzun en derinlerini dahi görebiliyorlar. Onları kandırdığınızı sanıyorsunuz ama farkında olmadan onların tuzaklarına doğru yürümeye devam ediyorsunuz. Hayli zengin ve çeşitli olan Dune evreninde Bene Gesserit'in en sevdiğim oluşum olmasının temel nedenlerinden biri de bu. İsyanın da Bene Gesserit'in planı olduğunu görüyor olmamız hayranlığımı katlıyor. Bene Gesserit tıpkı annelerin çocuklarının önüne oyuncaklar koyup onları tebessüm ederek izlemesi gibi koca koca hanedanları güç yarışına sokup ellerine oyuncak gemiler verip birbirleriyle didişmesini izliyor ve bu esnada da rahatça kutlu planları üzerine çalışmaya devam ediyor. Burada da Valya imparatoru çok zayıflattıklarını, dengeyi sürdürmek için onun elini güçlendirmeleri gerektiğini söylüyor. İsyanı ele vereceklerini bildiriyor. Ve ta ilk fragmandan beri en çok merak ettiğim sahne geldi.
ızdırap. Bu sınav kitaplarda beni en çok etkileyen kısımlardan biriydi. Bir anda tüm ataların sesinin zihninize hücum etmesi, sizi ele geçirmek için birbiriyle savaşmaları. Tüm bu kaosun ortasında sessizce bekleyen minik bir kız çocuğu. Bu sahne adeta bir korku filminden fırlamış gibi ve öyle de olması gerekiyor aslında. Tam kitabı okurken hayal ettiğim gibi. Çok ama çok başarılı bir şekilde resmetmişler. Bir düşünün arkadaşlar, bir tahayyül edin. Binlerce kayıp ruh, binlerce yıldır dipsiz karanlıklarda sessiz ve aç. Körpecik bir beden düşüyor önlerine. Hayat dolu ama zayıf ve savunmasız. Yaşamın rengini bir kez daha onun gözlerinden görebilmek, baharın kokusunu bir kez daha onun burnundan içlerine çekebilmek için ezip geçiyorlar birbirlerini. Minik beden çırpınıyor bu esnada. Direniyor ve baş rahibe hepsini susturup teşrif ediyor çocuğun zihnine. Onun gözlerinden görüyor ve onun ağzından konuşuyor. The key to the reckoning is one born twice, once in blood, once in spice. A revenant full of scars, a weapon born of war, on a path too short. Ahenkli bir şiir şeklinde olduğundan önce İngilizcesini okumak istedim ve BluTV'deki rezil çeviriyi hafızamdan silip şiiri kafiyeleri korumaya çalışarak sizler için Türkçe'ye yerelleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Hesaplaşmanın anahtarıdır iki kez doğan, bir kez baharat ile, bir kez ise kan. Bir hortlak, yaralarla kaplı olan bir silah, savaşın kendisinden doğan. Öyle bir yoldaki kısadır hayli. Yalnız övünmek gibi olmasın ama güzel çevirdim ha. Kafiyeleri falan iyi uydurduk. Yani FRP'lerde senelerce barda oynamak işe yaramış demek ki. Şimdi ilk bakışta Desmond Hart'ı tarif ettiğini düşünüyoruz hepimiz, değil mi? Hesaplaşmanın anahtarıdır iki kez doğan. Desmond Arrakis'te ölüp yeniden doğduğunu söyledi ilk bölümde. Bir kez baharat ile, bir kez ise kan. Annesinden doğarken haliyle kan ile doğuyor insan ve Desmond kum solucanı tarafından yutulup bir nevi baharatla yeniden doğduğunu iddia etmişti. Bir hortlak yaralarla kaplı olan, öldü bilinen Desmond adeta bir hortlak olarak geri geliyor ve yüzü yara izleriyle dolu. Bir silah savaşın kendisinden doğan. İmparatoriçe Natalia, Desmond'ın imparator için bir silah olabileceğini, düşmanlarını yok edebileceğini söylüyor. Keza Balut gezegeninden olduğunu söylemişti ve Balut'taki savaştan da bahsettik. Öyle bir yoldaki kısadır hayli. Bu da Desmond'ın sonunun yakın olabileceğinin bir kehaneti olabilir ya da bizi ikinci ihtimale götürür. Bu kez de şiiri sondan başa irdeleyelim. Öyle bir yoldaki kısadır hayli. Dune ve İslam videomda detaylıca belirttiğim Kwisatz Haderach, İbranice'de yolun kısaltılışı anlamına gelmektedir. Kısa yolda olan kişi ya Paul ya da Leto'dur çünkü. İkisi de yolu kısaltabilmiş, zaman ve mekan arasında köprü kurabilmiştir. Bir silah savaşın kendisinden doğan. Paul Arrakis'te savaş esnasında Paul Atreides'i öldürmüş ve Muad'Dib adını alan bir Fedaykin savaşçısı olarak savaşın kendisinden doğmuştur. Leto ise yine Arrakis'te savaş ortamında doğmuş ve solucanlarla bütünleşip kendini adeta bir silaha çevirmiştir. Bir hortlak yaralarla kaplı olan Paul gözleri kör olup ciddi yaralar aldıktan sonra Fremen adetleri gereği kendini çöle teslim etmiş ve uzunca bir süre öldü bilinmiştir. Ardından da vaiz olarak ölümden geri dönmüştür. Leto ise videonun Başlarında bahsettiğim gibi Laza kaplanlarının suikastinden yaralarla kurtulduktan sonra ganimeti koşullandırarak herkesi öldüğüne ikna ediyor ve ardından da hakkı olan tahtı almak üzere ölümden geri geliyor. Hesaplaşmanın anahtarıdır iki kez doğan, bir kez baharat ile, bir kez ise kan. Paul bir kez Jessica'dan kanla doğuyor. Ayrıyeten Jamis'i de öldürerek yine kan ile içindeki çocuğu öldürüp Muad'Dib'i açığa çıkarıyor. Bir kez de baharat ıstırabı ile sınanıp bambaşka bir insan olarak padişah imparator olarak doğuyor. Leto ise bir kez Chani'den doğuyor, bir kez ise solucanlarla bütünleşip Tanrı İmparator olarak baharat ile yeniden doğuyor. Yani şimdi gel de hayran olma diziye. Öylesine güzel yazılmış ki kehanet şiiri. Nereye çekersen çek oraya geliyor ve hepsi de mantık çerçevesine oturuyor aslında. Bazı teoriler Arafel'in ve mavi gözlerin makinelere ait olabileceğini söylüyor. Ya bu da güçlü bir teori tabii ama ben ilk videomda da bu ihtimalin üzerinde pek durmamıştım. Çünkü bana pek olası gelmiyor bu. İpuçlarıyla dolu bu kehanet de Arafel'in makine olabileceği ihtimalini oldukça düşürüyor ama hala imkansız değil tabii ki. Tam bu esnada Dorothea kızı ele geçiriyor ve Tula'yı görüp siz benim geleceğimi çaldınız, ben de sizin umudunuzu çalıyorum diyerek kendince Harkonnenlardan intikamını alıyor ve tüm o kirlenmiş vadelerini doldurmuş aç ruhlar kızın temiz ve genç ruhuyla unutulmayacak bir ziyafet çekiyor. Ama Layla ölmüyor sanırım. Çünkü fragmanlarda onu tedavi olurken görmüştük. Ferdinand Richese sorumlunun Desmond olduğunu öğrenince imparatora tehditler savuruyor. Ancak tam o sırada Desmond Hart bir anda belirip azaptan payına düşeni hesap günü gelmeden düke veriyor.
Bu sahneden de anlıyoruz ki Desmond istediği zaman istediği kişiyi yakabiliyor. Yani ilk bölüm incelememizdeki zehir teorimiz bir nevi çürümüş oldu. Ama bunu nasıl yapabildiği hala meçhul tabii ki.
Bu sahnede de imparatorun Bene Gesserit'i azlettiğini keyifle söylüyor Desmond Valya'ya. Valya ise Dorothea'da yaptığı gibi sesi kullanarak Desmond'ı öldürmeyi düşünüyor fakat o da ne? Ses bu adama etki etmiyor. Yahu kimsin sen bu adam, kim? Sese nasıl karşı çıkabiliyorsun? Bunu yapabilmek için ya sesi çok iyi bilmek lazım ki bu pek olası değil çünkü henüz yeni şekillenen bir yetenek, ya da insanüstü bir mental dirence sahip olman gerek. Hani bir ihtimal cyborg veya makine olabilir Desmond sese karşı koyabildiğine göre. Bu düşük bir ihtimal tabii ama başka bir izahat bulamıyorum hakikaten. Başta Desmond Hart karakterine karşı şüphelerim vardı. Çünkü kitaplarda olmayan bir karakter ve senaristlerin kendi yarattıkları karakterlerin evrenden ne kadar kopuk olabileceğini, o evrenin dengelerini ne denli bozabileceğini birkaç kez gördükten sonra haliyle tırsıyor insan. Ama Desmond Hart çıtayı arş-ı alaya çıkardı. İnanılmaz iyi yazılmış bir karakter ve sürekli bir merak uyandırıyor izleyicide. Ben ikinci bölümü çok beğendim. Bence ilk bölümden daha başarılı bir bölümdü. Tek temennim bu çizgiyi bozmadan üzerine ekleye ekleye ilerlemeleri. Değinmek istediğim bir husus daha var. Çokça soru geliyor çünkü bununla alakalı. Arkadaşlar her bölüme ayrı ayrı inceleme videosu çekeceğim. Söz veriyorum size. Ama siz de takdir edersiniz ki videolar oldukça teferruatlı. Bir de yaptığım işe ve Dune evrenine kıymet verdiğimden alelade içerikler olsun istemiyorum.
Bir yandan da çalışıyorum, full time bir işim var ve oldukça yoğun. O nedenle en erken perşembe veya cuma günleri yükleyebiliyorum inceleme videolarını. Sizden tek ricam videoyu beğenip hala abone değilseniz kanala abone olmanız. Sizin ikinci bölümle alakalı görüşleriniz neler? Beğendiğiniz ve beğenmediğiniz kısımları yorumlarda belirtin lütfen. Birlikte tartışalım. Ben 40 İp'te oynayan Canbaz. Bir sonraki öyküde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.